1940'lı yıllar İkinci Dünya Savaşı'nın yeni bir aşamaya girdiği ve ülkemizde iç ve dış kaynaklı oyunların oynandığı dönemlerden biridir. Bir taraftan savaşın karşı cephelerini oluşturan Batılı devletlerin, diğer yandan Komünist Sovyetler Birliği'nin çeşitli baskı ve yönlendirmelerine maruz kalan Türkiye, içeride de Milli Şef İnönü'nün baskıcı dikta rejimi altında yokluk ve sefalet içinde yaşamaktaydı. Ruslara şirin görünmek amacında olan idarenin de müsamaha ve hatta teşvikleriyle bölücü ve komünist faaliyetler iyice artmış, devlet kurumlarında yoğunlaşan sol ve materyalist kadrolaşma ülkemizi farklı boyutlara götürebilecek bir boyut ve hız kazanmıştı. Bu sırada Hasan Ali Yücel Milli Eğitim Bakanı bulunuyordu. Memlekette ise teröre ve baskıya dayanan dikta rejimi bütün şiddetiyle hüküm sürmekteydi. Başbakan Şükrü Saraçoğlu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğu konuşma ile "Ben Türkçü bir başbakanım, Türkçülük bizim için bir kültür meselesi olduğu kadar bir kan meselesidir" demişti. Büyük dava ve fikir adamı Türkçü yazar Nihal Atsız bu sıralarda Boğaziçi Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olarak çalışıyordu ve Orhun dergisini yayınlamaktaydı. Milliyetçi bir dergi olan Orhun, Başbakanın bu milliyetçilik anlayışına kayıtsız kalmadı ve Nihal Atsız Şükrü Saraçoğlu'na hitap eden iki açık mektup yayınladı. Bu mektuplarda Sayın Nihal Atsız, Şükrü Saraçoğlu'na özet olarak şunları söylüyordu. Memlekette açıktan açığa komünist propagandası yapan dergiler çıkarılmaktadır. Bu dergiler Milli Eğitim Bakanlığı'nın emriyle ve devlet parasıyla satın alınarak bütün okullara dağıtılmaktadır. Sonra Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde, Devlet Konservatuarı'nda, daha başka birçok önemli mevkilerde memleketimizi komünistleştirmek isteyen, bu uğurda çaba gösteren insanlar vardır. Bursa cezaevinde hüküm giymiş bir suçlu olarak bulunan Nazım Hikmet'e Milli Eğitim Bakanlığı tarafından el altından paralar verilmektedir. Bir vatan haini olduğu bilinen Sabahattin Ali, Ankara'da Devlet Konservatuarı'nda öğretmendir. Sanat adamı olarak yetiştirilecek gençler bu adamın tesir dairesi içine adeta zorla sokulmuş gibidirler. Mektup Ankara'da çok büyük bir ses getirdi. Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar geçen 21 yılı içine alan zaman diliminde bir bakan hakkında böylesine aleni suçlamaların yapıldığını ne görülmüş ne de işitilmişti. Mektuplar "Ben Türkçüyüm, ırkçıyım" diyen bir başbakanı da sarsmıştı. Fakat asıl sarsılan İnönü olmuştur. Kararla Atsız Sabahattin Ali tarafından mahkemeye verilmişti. Ardından Hasan Ali Yücel, İsmet İnönü'nden aldığı emirle Atsız'ı Boğaziçi Lisesi'ndeki edebiyat öğretmenliği görevinden aldı. Bakanlar Kurulu kararı ile de Orhun dergisi kapatıldı.
Atsız Sabahattin Ali davasının ilk duruşması Ankara'da 26 Nisan 1944 günü yapılacaktı. Atsız trenden Ankara garına inmişti. Kalabalık bir üniversite gençliği garda Atsız'ı bekliyordu. Atsız çiçeklerle karşılandı. Omuzlara alındı. Atsız sevgi gösterileri arasında bir otele yerleştirildi. Otel bir süre sonra polis birlikleri tarafından kuşatılmıştı. Ankara'da olan bitenden korkan İnönü'nün emriyle ordu birlikleri olağanüstü önlemler aldı. Atsız'ın otele yerleşmesinden sonra üniversiteli gençler "Kahrolsun komünistler, yaşasın Atsız" sloganları atarak yürüyüşe geçtiler. Sabahattin Ali'nin kitapları Ulus Meydanı'nda yakıldı. 26 Nisan 1944'te Ankara'da başlayan ilk mahkemeye üniversite gençliği büyük ilgi gösterir. Salon hınca hınç doldurulur. Bu yoğun kalabalık ve tezahürat karşısında mahkeme heyetinin içeriye pencerelerden girdiği söylenir. Nihal Atsız mahkeme heyetine "Sabahattin Ali'den sorulsun, hıyaneti ispat edelim mi? Buna razı mı?" diye sorar. Sabahattin Ali ise buna cevap veremez. Atsız bir vatanperver olarak Türkiye'nin inkıraz uçurumuna doğru sürüklendiğini görüyorum. Komünistler ve memleketi batırmak isteyenler birbirlerine destek olarak memleketin en yüksek mevkilerine çıkarken vatanseverler her türlü darbeyle saf dışı edilmek istenmektedir diyordu. Dava 3 Mayıs 1944 tarihine ertelenmişti. 3 Mayıs 1944 tarihinde bu sefer sayı daha da artmıştı. Binlerce üniversiteli genç Ankara sokaklarındaydı. Ankara sokakları kahrolsun komünistler sloganları ile inliyordu. İnönü ve tek parti iktidarı ne yapacağını şaşırmıştı. Ankara'da yetkililer toplantı üstüne toplantı yapıyor, hükümetin yok olan itibarını yeniden kazandırmak için neler yapılması gerektiğini tartışıyorlardı. İnönü iktidarın sonunun gelmesinden korkuyor ve emir üstüne emirler veriyordu. Ankara Adliyesi'nin önü hınca hınç dolduran gençler kahrolsun komünistler diyerek ortalığı çınlatıyorlardı. Yıllardır tek parti iktidarından rahatsız olan ve halk ve gençler bu rahatsızlıklarını açığa vurma fırsatı bulmuşlardı. İktidara halkın ve gençliğin gücünü göstermek için bundan daha iyi bir fırsat olamazdı. Coplarına sarılan polisler acımasızca gençleri dövmeye başladılar. Kafaları yarılan ve kanlar içinde kalan gençler neye uğradıklarını anlamamışlardı. Mahkeme duruşması 9 Mayıs tarihine ertelenmişti. Sabahattin Ali dışarıdaki tepkilerden ürkerek saatlerce çıkamadığı mahkeme salonundan ancak akşam karanlığında çıkabilmişti. Atsız ise yol boyunca kendisine yoğun tezahürat yapan gençlerin arasından geçerek oteline döndü. Oteline dönen ve mahkemenin tutuklamadığı Atsız'ı polisler gözaltına aldı. Aynı saatlerde Atsız'ın İstanbul'daki evi didik didik aranıyordu. Olayların boyutu gittikçe büyüyordu. Türkçü olduğunu iddia eden hükümet 18 Mayıs 1944 günü yayınladığı bir bildiriyle Atsız ve arkadaşlarının ırkçılık ve Turancılıkla ve hükümeti devirmeye çalışmakla suçluyordu.
İstanbul Emniyeti'nin harekete geçmesiyle başta merhum Alparslan Türkeş Bey olmak üzere Hüseyin Nihal Atsız, Reha Oğuz Türkkan, Zeki Velidi Togan, Necdet Sancar ve daha birçok milliyetçi aydın tutuklanmıştı. Tutuklanan milliyetçi Türkçü aydınlar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün adına tabutluk denilen ünlü betondan ve tabuta benzeyen hücrelerinde savcının istediği şekilde ifade vermeleri için işkenceye tabi tutulmuşlardır. Irkçılık, Turancılık davası 7 Eylül 1944'te başlar ve haftada 3 gün süren oturumlarla 65 oturum sürer. Atsız 6,5 yıla, arkadaşları da çeşitli cezalara çarptırılırlar. Temyize başvurulması üzerine askeri yargıtay davayı esastan bozar. Sanıkları tutuksuz yargılar ve mahkeme kararını açıklar. 3 Mayıs milli bir ideolojinin milli olmayan bir ideolojiye karşı tepkisinden ibarettir. Mahkemenin gerekçeli kararında bu nümayiş milli bir ideolojinin milli olmayan bir ideolojiye karşı tepkisinden ibarettir denilmesi Türk milliyetçilerinin yaralı, yaralı yüreklerine biraz da olsa su serpmiştir. Gerekçede yer alan milli bir gaye için çalışan Zeki Velidi ve arkadaşlarının beraatına karar verilmiştir İbaresi Türkçülüğün ve Turancılığın bir mahkeme kararıyla milli bir dava olarak kabul edilip tescillemesi açısından son derece önemlidir. Merhum Atsız Bey der ki, 3 Mayıs 1944, 3 Mayıs milliyetçiliğin tarihinde bir dönüm noktası oldu. O zamana kadar yalnız duygu ve düşünce olan ebedi ve ilmi sınırları pek de aşmayan Türkçülük 1944 yılının 3 Mayıs'ında birdenbire hareket oluverdi. Bundan sonra 3 Mayıs milliyetçilerin günüdür. 3 Mayıs kutlanmaz. Çünkü bir bayram değildir. 3 Mayıs yıllarca süren bir ızdırabın başladığı gündür. 3 Mayıs matem günü de değildir. Çünkü yürekliyle yüreksizi ortaya çıkarmıştır. 3 Mayıs ruhu ebediyen yaşasın.